Внимание! Говорит и показывает Москва. Работают все центральные каналы телевидения. Смотрите и слушайте Москву.
Hanımlar, beyler, herkese yeni bir videodan Mars'tan merhabalar. Efendim, Ural bölgesindeyim. Ural Sıra Dağları'nın olduğu bir bölge burası. Sverdlovsk Oblast, yani Yekaterinburg'un aslında bir doksan kilometre dışındayım. Burası muazzam bir yer ve sizlere bu muazzam doğal güzelliği göstermek istedim. Haydi şimdi gezelim.
Dünyanın en büyük ülkesinde bulunan, insan eli ve doğanın birlikte yapmış olduğu bu muhteşem manzara günümüze bin dokuz yüz yirmi altı yılından süzülerek geliyor. Sovyet rejiminin Sibirya bölgesinde daha fazla fabrika açması ile birlikte ihtiyaç duyulan bir malzeme. Yetkilileri o dönem bu bölgeye sevk etmiş. Eski dönemlerde sanayide kullanılan devasa fırınlar için gerekli olan refrakter malzemenin ham maddesi kildi ve bu kil saf olarak doğada zor bulunan cinsten. bin dokuz yüz yirmi altıda büyük kepçelerin ve devasa kamyonların olmadığı o dönemde Troitsko-Bayanovskoy bölgesinde işçilerin kazı yaparak içerisinde kualenit, kuvars, mika, serisit gibi birçok maddeyi maskesiz çıkardığını düşünün. yetmiş beş kilometre kare büyüklüğündeki bu alandan çıkartılan killerden yapılan yüksek ısıya dayanıklı ateş tuğlalar ve diğer malzemeler ile Rusya ağır sanayisi Sibirya'da bu sayede hayat bulurken uzun yıllar içerisinde yapılan kazılar sonrası da bizlere muhteşem bir manzara sunuyor. İzlediğimiz bu güzelliğin içerisinde kuvars, serisit, klorit, pirit, markazit, sferosiderit, rutil, ilmenit ve diğer mineraller bulunurken bu kil ocağında üç tür kil bulunmakta. Plastik, kumlu ve karbonlu. Tüm bunlardan dolayı toprak yumuşak, bölgede yürümek biraz tehlikeli ve dikkat istiyor. Aynı zamanda ulaşım da zor. Fakat bölgeyi ziyaret etmek isteyenleri hiçbir zorluk durduramıyor.
Kil yığınlarının içerisindeki kimyasalların su ile teması sonrası kızıl bir görüntü alan göletler ortama ayrı bir kontrast katarken gözünüzü biraz yukarı kaldırdığınız anda yeşil doğanın güzelliğiyle karşılaşıyorsunuz. Doğada çok az yerde göreceğiniz bu görüntüler aynı zamanda Mars'ın yüzeyini bizlere hatırlatıyor. Hollywood yapımcılarının isteyeceği türden doğal bir Mars platosu olan bu alan izleyen herkesi cidden büyülemekte. Tüm bunları izlerken bir Türk kafası ile şunu sordum kendime. Acaba bizim belediyeler buraya ne gibi tesis yapardı? Çünkü bölge yönetimi mıcır yol bile yapmamış bu bölgeye. Sizler de yorumlarda cevaplarsanız sevinirim.
Evet efendim, bu muhteşem yere sizlere göstermeye çalıştım. İnsan eliyle ve doğanın kendi oluşumuyla olan bir yer burası. Ve bunu sizlere göstermeme vesile olan sevgili eğitim danışmanı Aziz doksan bire teşekkür ederim.
Rica ederim abi, ayaklarına sağlık. Drone'la harika oldu. Benim de ilk tecrübem böyle drone'la şey yapmak, görmek, te- çekim yapmak.
Artık kanalımızda drone'lu videolar olacak.
Seninle birlikte. Aynen. Harik, harika bir yere geldik. Burası anlattın zaten tarihini videoda.
Evet.
Yekaterinburg'a gelenler, aracı olanlar mutlaka buraya gelsinler.
Bu arada arkamda görmüş olduğunuz grupta e, öğrenci grubu. Ural Federal Üniversitesi'nde öğrencilere aynen çok zorlu bir yoldan geliyorsunuz biraz ama muhteşem bir yer.
Evet, Ural Federal Üniversitesi'nin öğrencileri geldiler. Denk geldik ve şanslı.
Aziz.
Bomba, bomba.
Bir dahaki videomuz değerli dostlar Yakutistan'dan olacak.
<laughs>
Kanalı takip etmeyi unutmayın. Aziz doksan birin de kendi e, öğrenciler özel bir kanalı var. O da bazı şeyler anlatıyor Rusya'ya dair. Onu da takip edebilirsiniz. O zaman Yekaterinburg'dan şimdilik paka paka.
Paka paka.